Küstüm.
Geldik mi zengin?
Evet geldik fakir gel.
Biraz bağırarak konuşsun, anlayamıyorum.
Evet fakir in, geldik. Hadi in, arka kapı var. Arka kapıdan inebilirsin.
Sağ ol. Zahmet oldu. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Fakirin evini gezmedik. Fakir kendine yeni ev yaptı. Arkadaşlar aldı.
Şimdi göstereyim ben size eve.
Arkadaşlar ilk önce fakirin evine giriyoruz buradan.
Burada fakir yazıyor. Burada balkonu var. Balkonunu göstereceğim ilk önce.
Arkadaşlar bende de zengin yazıyor.
Tamam fakir, zengin sus. Ben evimi gezeceğim.
Arkadaşlar burası fakirin.
Ay susar mısın? Arkadaşlar burası denizli olduğu bölge. Burada uzanıyoruz. Oh ne güzel bakıyoruz. Ondan sonra burada da havuz var. Havuz. Oh benim zenginden daha iyi oldu bence. Çok güzel yüzüyorum.
Benim havuzum daha güzel senin.
Kes sesini zengin. Senin yamuk. Burada da kitaplık var. Ve sonra da evimin içi var. Şimdi size gösteriyorum.
Arkadaşlar burası fakirin salonu. Burada fakir bazen televizyon izler.
Evet.
Burası fakirin mutfağı. Sonra burada deposu var fakirin.
Biraz bağırarak konuş, arkadaşlarımız duysun.
Arkadaşlar burada da fakirin deposu var. Merdiven altı deposu.
Evet ama faiz zenginde yok. Yok.
Arkadaşlar sonra burada fakirin garajı var. Arabası. Daha araba almadık fakire.
Evet arkadaşlar ben daha araba alamadım. Biraz daha para kazanmam için abone olmanızı tercih ederim. Veya olmayın. Primi kasmayacağım.
Ve videoyu beğenirseniz de fakire her bir tane elmas verilecek.
Yok ya, prim kasmayı sevmiyorum herkes gibi böyle. Hadi.
Arkadaşlar şimdi
Aa burada da yukarı katım var zengin bey.
arkadaşlar burada fakirin oyuncak rafı var. Oyuncak oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Bal kabakları var.
Burada biri parlak, biri de en parlak olmayan kıyafet. Burada oyuncaklarım var. Burada modelli en güzel yatağım ve kitaplıklık var.
Arkadaşlar burada kılıcı ve kazması var fakirin.
Ya sana ne, sana ne? Burada da iksirler yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
İşte yatağım üçlü böyle. Oh ne güzel yatarım osura osura.
Ben de gelirim.
Burada bal kabağlar var. Hayır zengin sen yatamazsın. Ha. Ve başka bir şey yok. Çıkalım.
Tamam. Şimdi benim garajımı gösterdik mi?
Dur zengin. Garajını baktılar gördüler artık. Ben de havuzdan atlayacağım.
İlk önce ben çıkacağım.
Çıkan kazanır, ilk çıkan. İlk havuza atlayan kazanır.
Ama sen üstten başladın. Tekrar aşağı iniyoruz.
Neden?
Aşağı in.
Dur daha. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hile yapıyorsun.
Hayır.
<laughs> Seni.
Öyle yapmıyorum ben.
Dans. Oley! <laughs> Hayır, düşüyorum ha. Ya geçiyorum seni. Aşağıda kaldın. Nasıl geçtin? Az önce aşağıda değil miydin? Vay ya!
Aa, çok güzeller işte.
Ben ilk ilgine gidiyorum yarışmaya.
Hayır. Bekle beni.
Bir. Hadi sayıyorum. Hadi gel. 1, 2, 3. Oley! Hadi gidiyoruz. Ben öndeyim. Bak zengin arkadasın sen şu anda. <laughs> Hayır sen atla.
Hayır, ben öndeyim.
Ya sen nasıl hemen geçiyorsun beni? <laughs>
Hadi. Şimdi buraya ben yeni işim.
Aa, burada bir şey var. Yeni mi yaptın bunu?
Evet, ben yeni oldum.
Oh, çok güzel.
Limonatalar var burada. Bazen içiyorum limonata.
Bu ne be? Soğumuş gitmiş.
Aa fakir iş yerime gidelim gel.
Ya zengin ya. Sonra gidelim.
Ama iş.
Gel biraz senin evinde yemek yiyelim.
Sonra yemeğimi yemek ama yedikten sonra işe gitmeliyim.
Biraz bağırarak konuş. Tamam hadi yiyelim.
Sen de geleceksin.
Tamam.
Tamam, pasta var.
Şimdi ben buralara bakacağım.
Karla yiyeceğiz kar.
Ya tamam.
Ben oh, çok güzel. Fakir sen evi gez.
Tamam ben gezene kadar sen de.
Gezmiştik bir tane videoda.
Tamam bir şey olmaz, ben senin evini çok seviyorum.
Burada benim zengin tarzım var arkadaşlar. Benim evim 3 katlı. Fakirin de 3 katlı arkadaşlar.
Öf zengin, ben senin iş yerine gelmek istemiyorum.
Hadi iş gitme saati geldi.
Beni ara bul.
Düştüm.
Ya tamam. Sen de bebek gibi küsüyorsun, ağlıyorsun ya.
Hadi atlıyoruz.
Zengin bebek. Bıyıklı bıyığını niye kesmiyor? Hadi gidelim.
Şimdi bineceğiz aşağı arabaya. Bineceğiz. Bin istersen.
<laughs> Bebe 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 bebe.
Gel yanıma otur istersen. Hadi. Bineceğiz.
Bebe.
Sürüyorum abi.
Bebe. Arabayı sürünce. Evet.